Memurlar Haber kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 2 Ağustos 2021. Bugün arkadaşlar bütün kamu işleri, kamu çerçeve protokolünün imzalanmasını beklerken, haber beklerken bugün 2 Ağustos itibariyle memurların toplu sözleşmesi görüşmesi başladı. Yaklaşık 6,5 milyon hem memur hem emeklinin toplu sözleşmesi başladı arkadaşlar. Böylelikle aynı anda hem kamu işlerinin toplu sözleşmesi devam ediyor hem de memurların ve memur emeklilerinin toplu sözleşmeleri devam ediyor. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Bugün az önce Türk İş açıklama yaptı. Dedi ki bu kamu çerçeve protokolünün uzaması orman yangınlarından nedenidir, dolayıdır dedi. O yüzden uzadı dedi arkadaşlar. Öyle bir açıklaması geldi. O açıklamayı da video yaptık. Birazdan size onu da göstereceğim. Vedat Bilgin arkadaşlar toplu sözleşmesinde enflasyonun üzerinde bir nokta hedefleniyor açıklaması yaptı. Memurlar için arkadaşlar. Şu an enflasyon %15 civarı. Bakalım neler olur. Devam ediyorum. Bu haberi sizlere memurlarhaber.com web sitesinden okuyacağım. Direkt habere ulaşmak isterseniz videonun altında linki mevcuttur arkadaşlar. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin memurların toplu sözleşme görüşmeleri için Türkiye çalışanların enflasyon altında ezilmeyecektir. Enflasyon üzerinde bir noktada meseleyi ele alacağız dedi. Bu da kamu işlerinde ilgilendiriyor. Demek ki kamu işlerinde enflasyon üzerinde bir maaş zammı verilecek arkadaşlar. Devam ediyorum. Bakın bir yandan da resimleri size göstereyim. 1 milyon kamu işçilerinin kamu çerçeve protokolü bitmeden 2 Ağustos 2020 itibariyle 6,5 milyon memur ve emeklinin toplu iş sözleşmesi görüşmeleri de bir yandan başladı arkadaşlar. Bakın şu an az önce yapıldı bu toplantı. Vedat Bilgin 6. dönem toplu iş sözleşmesi görüşmeleriyle ilgili memur ve emeklilerin 2022 ve 2023 yıllarını kapsayacak toplu sözleşmeleriyle ilgili Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle çalışanların enflasyonun altında ezilmeyecektir. Enflasyon üzerinde bir noktada meseleyi ele alacağımızı belirtmek isterim diye açıklama yaptı arkadaşlar. Bakın yine bir yandan görüşmeleri gösteriyorum. Demek ki enflasyon üzerinde bir maaş artışı hedefleniyor. İnşallah olur arkadaşlar. Memur ve memur emeklilerinin maaş ve aylıklarına 2022 ve 2023 yıllarında yapılacak zammın belirleneceği 6. dönem toplu sözleşme görüşmeleri Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın Reşat Moralı toplantı salonunda ilk toplantıyla bugün yani 2 Ağustos 2020 tarihiyle başladı arkadaşlar. Bugün kamu toplu sözleşmesi işçiler adına olmadı. Zaten olmasına imkan yok arkadaşlar. Bakın memurlar adına görüşme başladı. Bugün olmasına imkan yok idi zaten arkadaşlar. İşçiler adına konuşuyorum. İşçilerin toplu sözleşmesi yarın veya ondan sonraki gün devam edebilir arkadaşlar. Bilgin 6. dönem toplu sözleşme görüşmelerinin hayırlı olmasını dileyerek Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle çalışanların enflasyonun altında ezilmeyecektir. Enflasyon üzerine bir noktada meseleyi ele alacağımızı belirtmek isterim açıklaması yaptı.
Demokratik ülkeler hem demokratik değerleri yükseltmek hem de kamu düzenini yerine getirmek durumundadır. Türkiye son 20-25 yılda demokratikleşme sürecinde kazandığı aşamalarla demokrasi içerisinde terörle mücadele etmenin büyük bir örneğini gösterdi. PKK, DAEŞ, FETÖ bunlar hep küresel saldırının bir parçasıdır. Bu topraklarda bağımsız ve özgürce yaşamanın şartı kamu düzenini sağlamak, hukuk devletini ayakta tutmak ve bunu da sosyal devlet ilkesiyle toplumla bütünleştirmektir. Bu bakımdan sendikaların herhangi bir sivil toplum kuruluşlarına kıyasla daha fazla sorumluluğu var. Çünkü sendikalar demokratik devletin sosyal kimliğini temsil eden kurumlar. Bu bakımdan toplu sözleşmelerin, sendikalarla yaptığımız bu görüşmelerin Türkiye'nin sosyal devlet kimliğini, demokratik devlet kimliğini yeniden üreten mekanizmalar olduğunu düşünüyorum. Bunun için sendikaların terör karşısında PKK vesaire bu cinayet örgütlerinin arkasında yapılara karşı açıkça tavır almaları gerekiyor. Burada herhangi bir tereddüdün olmaması gerekiyor. Cinayet örgütlerinin arkasına saklanmak, onlarla bir takım ilişkilere girmek utanç verici bir şeydir. Bu cinayetleri hepimizin lanetlemesi lazım açıklaması yaptı arkadaşlar. Bakan Bilgin, Türkiye'nin büyük bir ülke ve tüm sorunları çözecek güçte olduğunu belirtilerek saldırılara rağmen bugün ülkemizin önü Akdeniz'de, Kafkaslar'da kesilemiyorsa bu Türkiye'nin gücündedir. Türkiye bugün yaklaşık 800 milyar dolarlık ekonomiye sahiptir. Çok şükür bütün engellemelere rağmen büyümesi devam etmektedir. Ekonomik göstergelere baktığımız zaman güven endeksi yükselmektedir. Bu Türkiye'nin gücünü ifade ediyor. Bu gücü engellemenin ilk şartı Türkiye'yi istikrarlaştırmak, demokratik sistem içerisinde sorunlarını çözen bir ülke görünümüne ulaştırmak diye açıklama yaptı arkadaşlar. Evet. Burada açıklamanın arkadaşlar en önemli kısmı memuru enflasyon altında ezdirmeyeceğiz. Türkiye Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadesiyle çalışanlarını enflasyon altında ezdirmeyecektir. Enflasyon üzerinde bir noktada meseleyi ele alacağımızı bilmenizi isterim diyor arkadaşlar. Resmi enflasyon oranlarından üstünde bir rakam gelecek demek ki. Aynı işlerde olduğu gibi arkadaşlar. İşleri de ilk açıklamada %9 artı 5 verilmişti. Daha sonra bunun %10,5 ila 11'e çıkartıldığı duyumunu almıştık arkadaşlar. İşçiler adına konuşuyorum. Bakalım neler olacak arkadaşlar. Gelişmeleri vermeye devam edeceğiz. Bakın sol tarafta şu an açıklama duruyor. Türk İş'in açıklaması sol tarafta. Kamu işçisiyseniz arkadaşlar sol taraftaki videoyu tıklayın, izleyin diyorum. Kalın sağlıcakla. Bildirim zilini açmayı unutmayın ki videolar size bildirim olarak gelsin arkadaşlar. Özellikle bu bir ayda çok şeyler olacak, bilginiz olsun.